Selam Babürler, 2026 yılına girdiğimizden beri en azından şu ilk bir ayda açık konuşmak gerekirse ortalığı sallayan ya da mutlaka oynamalısınız diyebileceğimiz çok fazla oyun çıkmadı. Ama yine de arada gözümden kaçmayan potansiyel gördüğüm ve bence şansı hak eden birkaç yapım var. Ben de bunları sizin için bir araya getirip küçük ama dolu dolu bir liste içeriği hazırlamak istedim. Son olarak beğen tuşuna basmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama benim için en değerlisi sizlerin güzel yorumları. Sizler yazdıkça ben de bu içerikleri daha da keyifle hazırlıyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Listeye yerli bir oyunla başlayalım istedim. Bogos Bandit galaksinin en çılgın uzaylılarıyla 4 kişilik çevrim içi masaya oturuyor, sıra dışı kart veya blöf oyunlarında zekamızı konuşturuyoruz. Strateji kurup yalan söylüyor, rakibimizi de şaşırtmaya çalışıyoruz. Çünkü hata yapanın kafası şişip patlayabiliyor. Kaotik modlar, beklenmedik özel kartlar ve kahkahalarla dolu ihanetler her turu daha da tehlikeli yapıyor. Dürüst konuşmak gerekirse bu oyundan hiçbir şekilde haberim yoktu. Özellikle inceleme kodunu gönderip bana denemem için şans verdikleri için de teşekkür ediyorum. Cidden kendilerine has ve güzel bir oyun çıkarmışlar. Aslında daha öncesinde erken erişimmiş sanırım ama erken erişimden çıkıp tam sürümle beraber muhtemelen çok daha büyük bir oyuncu kitlesine de kavuşacak. Ufophilia ya da tam olarak nasıl okunuyor bilmiyorum ama uzaylı fenomenlerinin izini süren takıntılı bir araştırmacı olarak oynuyoruz. Karanlık bölgeleri keşfetmekteyiz. EMF dedektörleri ve gece görüş kameralarıyla anomalileri tespit ediyor, doğru anı bekleyip fotoğraf çekiyoruz. Ama yalnız değiliz tabii ki de. Onlar da bizi izliyor. Her görev rastgele, her karşılaşma tehlikeli. Yanlış hamle kalp atışımızı hızlandırıyor, doğru kanıt hayatta kalmamızı sağlıyor. Yer yer gerilimli atmosferiyle sizi gerçekten içine çekmeyi başaran ve makul fiyatıyla da göz atmaya değer bir yapım. Underground Garage, yeraltı sokakları yarışının kalbine dalıyor. Hurda arabaları alıp canavarlara dönüştüren bir tamirci oluyorsunuz. Motorları söküyor, parçaları değiştiriyor, neonlarla süslü, adından da anlaşılabileceği üzere yasa dışı yarışlarla gazı köklüyoruz. Her görev para, itibar ve yeni parçalar kazandırmakta. Garajımızı büyütüp şehri ele geçirip sınırları da zorlayabilmekteyiz. Gerçekçi hasar sistemi ve detaylı modifikasyon seçenekleriyle de bence göz atmaya değer. Bu videodaki ikinci yerli oyundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü başarılı olduğunu düşündüğüm yerli oyunlara destek vermeyi seviyorum. Onlardan biri de Türkçe olarak da bir çıkıyor bu oyun. Fark bulma oyunu 3 boyutlu.
Yani bu oyun aslında iki resim arasındaki farkını bul mantığını almışlar ve bunu 3 boyutlu bir dünyaya taşımışlar. Artık sadece ekrana bakmıyorsunuz, o sahnenin içerisinde de dolaşma şansınız var. Kamerayı döndürüyor ve nesneler arasında saklanmış detaylar arıyorsunuz. Her bölüm sanki canlı birer maket gibi tasarlanmış. Bu da görsel anlamda gerçekten başarılı. Zaten uygun fiyatıyla da bence bulmaca severlerin göz atması gereken yapımlardan biri. Aksiyon tutkunları için bir hatırlatma yapalım. Ravenwatch aslında bir süredir hayatımızda ama 2026 listesine almamın çok önemli bir sebebi var.
This is a trick I have mastered and forgotten.
Ocak ayında gelen devasa Merlin güncellemesi.
Now the only light to guide us.
Parsec Games bildiğimiz gibi masal kahramanlarını karanlık bir evrene yerleştiriyor. Kırmızı başlıklı kız veya Beowulf gibi karakterleri yönetebiliyoruz ama hepsi birer savaş makinesi.
Let her hair my
Oyun kuş bakışı oynanan bir roguelike.
Even a pagan grows in stature.
Yani eklenen içerikler ve Merlin karakterleriyle oyunun taktiksel derinliği bambaşka bir seviyeye çıktı. Arkadaşlarınızla girip sürekli değişen haritalarda tempolu ve top vuruş hissi bir aksiyon oyunu arıyorsanız Ravenswatch'a başlamanın tam zamanı.
The Morrigan has blessed me.
Crimson Caves iki boyutlu piksel sanat tarzıyla hızlı ve taktiksel kılıç dövüşlerini büyüyle harmanlayan karanlık bir fantezi macerası sunuyor. Evet, böyle uzun uzadıya okuyunca birazcık karmaşık gelmiş olabilir ama kesinlikle görsel tarzıyla benim dikkatimi çeken bir oyun. Cadı avcısı Milan olarak komployu ortaya çıkarmaya çalışırken loncunu yönetiyor, farklı kahramanlar arasında anında geçiş yapabiliyorsunuz. Gerçekçi kartlar, ölümcül hamleler ve element büyüleriyle savaş alanını kontrol ediyor ve akıcı bir şekilde aksiyona girebiliyorsunuz. Görsel tarzı beni fazlasıyla etkiledi dediğim gibi, özellikle Steam Deck sahibiyseniz oradan uzun saatler keyifle oynayabileceğiniz yapımlardan biri. Çöl asfaltlarında gazı kökleyip trafiğin arasında Tofaşınızla yanlayarak kalkmak. İşte tam da bu tarz bir oyunla karşınızdayım ama elbette Tofaş bu oyunda yok. Yüksek hızlarda savrulduğumuz uzun yollarda lastik dumanı bırakarak puan kazandığımız bir oyun. Farklı araç tipleri, ayarlanabilir sürüş fiziği ve akıcı performansıyla ister kısa ister uzun saatler keyif çıkartarak vakit geçirebiliyorsunuz. Kısacası hunharca drift yapmak istiyorsanız aradığınız oyun bu. Gelelim mahallemizin zombilerine. Bu çılgın aksiyon oyununda şehri adeta yeşil zombi balçığı ve neon grafitiler kaplıyor. Mutant gençlerden oluşan ekiple sokak sokak ilerliyor, sakız atan silahlardan köpek balığı kafalı pompalılara kadar absürt ekipmanlarla zombileri havaya uçuruyorsunuz. Duvara her çizim yaptığınızda üstümüze zombi sürüleri akın ediyor ve kaos katlanıyor. Devasa bosslar, komik animasyonlar ve durmaksızın akan tempo sayesinde ortaya tam anlamıyla renkli, deli dolu bir hayatta kalma curcunası çıkıyor.
Fear the Timeloop sizi sürekli tekrarlayan bir hayatta kalma mücadelesinin içerisine atıyor. Oyunda Şerif James Cooper olarak bir hastanede uyanıyorsunuz ve ciddi bir yaramız var. Hayatta kalmak için sadece 15 dakikamız bulunuyor. Ancak öldüğümüzde oyun bitmiyor. Aksine tecrübelerimizle döngü başa sarıyor. Oyunda hem peşimizdeki seri katilden kurtulmalı hem de bu kısıtlı sürede hastanenin sırlarını çözmeliyiz. Dallanan diyaloglar ve yeni yeteneklerle açılan bölgeler sayesinde her döngüde kurtuluşa bir adım daha yaklaştırıyor. Türkçe dil seçeneğine sahip olan bu oyun muhtemelen düşük reklam bütçesi nedeniyle adını çok fazla duyuramayacak. Ama Babürler izleyenler bu güzel korku gerilim oyunundan şimdiden haberdar. Ülkemize özel fiyatlandırmasıyla 6 dolara, isterseniz indirim döneminde daha da uygun alabilirsiniz. Bu oyunu sevdiğim için birazcık daha detaylıca yer vermek ve bahsetmek istedim. Bence başarılı bir indie oyun ve arkasında ekip umarım yeni oyunlarıyla daha iyi içeriklerle karşımıza çıkarlar.
Your struggle was your own.
Ve geldik listenin ağır topuna. Moon Studios'un geliştirdiği No Rest for the Wicked görsel olarak hareket eden bir yağlı boya tablosunu andırıyor. Bu oyunda bir süredir erken erişimdeydi. Ama 2026 Ocak ayında aldığı devasa Together güncellemesiyle oyuna nihayet çok beklenen co-op modu geldi. Artık bu acımasız dünyaya arkadaşlarınızla birlikte dalabiliyorsunuz. Dövüş mekanikleri Souls oyunlarını andıran bir ağırlığa sahip. Her kılıç savuruşunuzu hissedebiliyorsunuz. Hikaye salgın hastalıkları ve taht kavgalarıyla dolu. Hem atmosferi hem zorlayıcı dövüşleri hem de eşsiz sanat tasarımıyla, özellikle şimdi eklenen çoklu oyunculu desteğiyle 2026'da kesinlikle göz atılması gereken yapımlardan biri. Ayrıca yapımcı ekip geçtiğimiz haftalarda erken erişim sürecinin oyunun fiyatını bu seviyede tutacaklarını ama tam sürümüyle beraber fiyatın 60 dolar olacağını da belirtti. Bunu da özellikle belirtiyorum ki ülkemizde biraz daha uygun fiyata satılması nedeniyle göz atmaya değer olduğunu düşünüyorum. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Sizler 2026 yılında çıkmış önerdiğiniz bir oyun varsa aşağıya yorumlar kısmına lütfen yazın. Ben de o oyunlarla beraber sizlere güncel bir içerik daha hazırlayabilirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.